Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ceza sahasına girmeye challenge atacağız. Ceza sahasına girmeye challenge kadromu ayarladım buradan. Evet. Onu Gazi ile atıyoruz. Gazi ile yapıyoruz. Arkadaşımla. Onun kanalında da yayınlanacak. Onun kadrosunu da biliyorsunuz zaten. Maradona'yı alır şimdi kaleye. O da. Maradona kale. Ceza sahasına girmeye challenge kadrosu ayarladım böyle ben. Böyle biz formamıza şöyle ayarlayalım. Heh, iç saha o değil mi? Deplasman şurada ne varmış başka? Şunu yapacağım. Onunki de bu olsun benimki siyah. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman oynat bakalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Top Gazi başlattı. Hızlı başladı. Ceza sahası. Hızlı başladı. Dakika bir gol bir. Bu ne ya? Sıpma Neymar, durma Neymar. Bastır. Böyle attı golü. Neymar sağ ayakla. Maradona tutamadı. Cristiano Ronaldo, De Bruyne, Arnold, Ronaldo. Böyle veririz cevabımızı. Su. Böyle gol attık. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar o ceza sahası içinden atarsanız, mesela Gazi attı diyelim arkadaşım. O şey oluyor. Onun golü bana geçiyor. Iniesta kaleci. O gol atınca onun golü sayılmıyor, bana geçiyor o gol. Ceza sahasından atan kişi. Vurdurmadılar. Ah be. Arkadaşlar Messi paketini alma videosu da gelecek. Şu an bin altı yüz altmış yedi var. Al- alırken videosunu da göstereceğim. Ah be, vuracak. Çok güzel.
Sıkma Neymar, bastır Neymar, durma Neymar. Arnold dışarı. Frank Ribery indirirsin. Arnold'a geçmedi. De Bruyne'den çok güzel bir pas. Corner. Şöyle bir falsolu. Şu yarıda direğe çarpsaydı. Haydi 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 haydi. Bas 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 bas. Doni bas bas bas. Delight. Arnold'u gördü. Arnold Ribery. Geçmedi be. Andres Iniesta. Iniesta çekemedi topu. Delight. Koş lan koş lan. Ah be, tutamadık. Top karşı takımda. Dakika yirmi yirmi sekiz dakika. De Bruyne, Iniesta. Hocam Ronaldo. Geçmedi. Neymar koş. Hocam. Lan bir vuramadık ya. Kevin de De Bruyne. <laughs> Yeter. Arnold versus Arnold. Bastoni'yi oraya çekerim hocam. Uy Beckham. Iniesta gidiyor. Ama Van Dijk. Koskoca adam. Nasıl geçsin Iniesta adamı? Ben bu dizilişi saçma bir diziliş yaptım. Keşke oynama yapmasaydım böyle. Maradona. Maradona. Top Neymar'a düşer mi? Alamadı. Süper Neymar durma. De Ligt uzaklaştırdı topu. Ronaldo indirebildi ama top bizi, taş bizi. Evet. De Ligt çok güzel geçti Arnold. Arnold'dan Iniesta'ya ama Wilshere.
Koş De Ligt. Geri oynadı. Declan Rice. Maradona hadi vur. Hadi. Vuramaz. İlk yarı. Evet arkadaşlar, biz buradan şöyle bir diziliş yapalım. Lan yanlışı seçtim. Süre de az, hızlı. dört bir iki üç hocam. Forvet'te kalsın. Evet arkadaşlar. Şu an Messi baba değil ama alalım. Sağa çekelim. Bergkamp'ı G F yapalım. Şuradan gizli forvet. Beckham kalsın. Şöyle olsun. Lan basmıyor tuş. Kimi alalım başka? Diğer durum kim var ki? Ha, şey alacaktık. Tuş basmıyor ki ya. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Evet, o zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar. İkinci yarıya başladık. Bizim yememizi umu- umuyoruz ama. Hayır, istemediğim şeyi yaptım. Hayır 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 hayır. Erwan. Messi'den Davis ama Davis orada. Arnold. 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 Hayır, yanlış yaptık. Oh. Hadi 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 hadi. Attı topu Diego Maradona. Lan devrini değiştirmedim ya. Neyse, yetmişte değiştiririz. O pas bir geçse. Yanlış tarafa doğru yaptık. Uf, Neymar. Uy. <laughs> Evet. Hadi alırsın be. Bergkamp, Messi. Hayır. De Bruyne. De Bruyne gidiyor. De Bruyne. Şu Van Buyten var ya. Adamın boyu iki metre zaten. Oho. De Ligt ne yapıyorsun?
İndiremedik. Hayır. Maradona. Evet. Kullanıyor. Vuracak herhalde. Adamı şuraya çekelim. Lan. Şöyle Bergkamp'ı çekelim şuraya. Aa, direkt. Direkt. Uf. Hayır. Dışarı. Evet arkadaşlar, Ronaldo indirebilir mi? Uf. Delight. Vurdu. Uy, çıktı. Maradona. Maradona. Irvin'i gördü. Hayır. Ama Bastoni. Hocam Arnold. Kalk lan, kalk lan. Messi. Messi. Önce değişiklik yapacağız şimdi. Hayır ya. Gol bu arada. Aha, girmedi lan. Hayır. Evet arkadaşlar, De Bruyne'i değiştireceğim. Oynayamıyor. altmış altı olmuş bir de. Ay üzüldüm. Hakan Çalhanoğlu'yu alalım. Evet. Başlıyoruz. Artık başlayalım o zaman. Bizim ataktan bu tamam. Lan arabası vermeyecektim ya. Hayır. Lan da içinde içinde. İzleyeceğim izleyeceğim izleyeceğim. İşte o içinde içinde içinde. Her açıdan izleyeceğiz. Lan çizgide mi o? Nerede? İzleyeceğim bir daha. Bu açı güzel. Değil ya. Hay şansımızı ya. Bir hata yüzünden. Ama adamı çekmiyor ki. Çekmesi lazım. <laughs> Lan bak yine olmaz he. He. Evet arkadaşlar, top bizde. Messi. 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 Dönmedi top. Ya hayır ya. Aldı maçı ya.
Uzaktan gol yok ki. Muhammed Salah ilk defa top geldiğini gördüm. Lan yeter ya. Hayır ya, atak gitti ya. Hakan Çalhanoğlu burada. On numara. Arnold Ronaldo'yu gördü. Hadi ya, bitti. Kazandılar. Başlayacaktık. Adama bir gol daha attı, gittik. Ulan niye pas verdim? Hayır ya. Lan ne oluyor? Çok saçma şeyler oluyor ya. Ya sabır. Bu ne ya? Ya. Evet arkadaşlar, üç bir yenildik. Yapacak bir şey yok. Ama hep yakından atıyor ya. Hep ya. Hep yakından atıyor arkadaş ya. Ama adam harbiden daha güzel oynamış benden. Bir tek top kesmede daha fazlayım. Bir de kurtarışta. Kaleci kurtarış herhalde. Evet. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yoktu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.